Edirne'de Gastro Antep isimli yeni bir iş yeri hizmete girdi. Karaağaç Mahallesi'nde Gaziantep mutfağı çeşitleri üzerine hizmet verecek olan işletmenin açılış törenine Cumhuriyet Halk Partisi Edirne Milletvekili Ahmet Baran Yazgan ve çok sayıda davetli katılım gösterdi.
Gel. Heh, şöyle kardeş yedek.
Düzenlenen açılış töreninde önce dua edildi, ardından açılış kurdelesi kesildi.
Selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. İlahi ya Rabbel alemin.
Burada konuşan Milletvekili Yazgan, işletmenin Edirne için hayırlı olmasını diledi.
Öncelikle Edirne'mize kazandırmış olduğunuz bu işletme için çok teşekkür ediyorum sizlere. Bu işletme sadece sizin ailenize değil, bütün şehrimize, vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun. Hadi bismillah diyoruz, kesiyoruz.
İşletme sahiplerinden Mustafa Yaslı da kendin pişir kendin ye tarzında da hizmet verecek olan işletmeye tüm Edirnelileri davet etti.
Edirne'mize Antep yöresinin, bizim yöremize ait olan, zaten Antep yöresinin çok güzel yemekleri var. Yemek kebaplarımızı, ocakbaşımızı tanıtarak bütün Edirne halkımıza sunmak üzere biz burayı açtık. Onlara hizmet etmekten de gurur duyuyoruz. Bütün Trakya'mız davetli. Vekilimize de bu konuda çok saygı, saygı duyuyorum. Sağ olsun, var olsun, Allah razı olsun bize verdiği destekten dolayı. Kendi pişir, kendi ye ocakbaşı olarak açıyoruz yerimizi. Yani Antep tarihe dayanıklı bir şehir. Ayıntab olarak geçer ve geçmişe dönük çok büyük baklavası, tatlısı ve ocakbaşısı ve kebap türü olarak dünyada marka olmuş bir şehir. Bu markayı buraya getirmeye çalışacağız. Verdiğimiz hizmetlerle de inşallah herkesi mutlu edeceğiz. Ailenizle, çocuklarınızla sizi bekliyoruz.